Almıştı.
Üstüne konuşacağız. Avrupa bu süreci, bu dönemi nasıl geçiriyor? Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Aydın'la hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler katıldığınız için. Nasıl etkileniyor Avrupa Birliği bu süreçte?
Çok kötü geçiriyor. Özellikle yönetimsel anlamda çok kötü geçiriyor. Tabii rakamlar, hastalıktan, salgından etkilenen rakamlar da büyük ama esas itibariyle bizim ilgi alanımız açısından baktığımızda Avrupa Birliği'nin birlik özelliği büyük ölçüde başarısız olmuş gözüküyor. Bu konuda bir hazırlıksız olduğu anlaşılıyor. Bütün dünya devletleri gibi Avrupa Birliği ülkeleri de ulusal politikalarını öne çıkarttılar. Pek çok ülke sınırını kapattı. Bu dünya açısından belki beklenebilir bir şeydi ama Avrupa Birliği'nin bir bütün olarak kendisiyle içerisinde bir ortak sınıra sahip olduğu düşünülürse aslında garip bir durum ortaya çıkartıyor bu. Avrupa Birliği açısından henüz yavaş yavaş krizin kontrol altına alınma çabaları, yani siyasi anlamda kontrol altına alınma çabaları yeni başladı. Biliyorsunuz önce kriz vurduğunda pek çok Avrupa ülkesi, başta İtalya, daha sonra İspanya, İngiltere olmak üzere pek çok Avrupa ülkesi krizi ciddiye almadı başta. Daha sonra kriz ciddileştiğinde Avrupa Birliği ülkelerinin birbirine yardım etme imkanları olmadığı anlaşıldı. Avrupa ülkeleri dışından yardımlar geldi. Çin'den geldi, işte Türkiye'den, Rusya'dan gitti. En son Rusya'nın İtalya'ya askeri uçakla ve araçlarla gönderdiği yardım önemli bir kampanyaya da dönüşmüş durumda. Bütün bunlar Avrupa Birliği'nin kendi içerisindeki entegre yapısının karar verme sürecinin büyük sıkıntıda olduğunu gösteriyor ve ortak önlem alınamadığına işaret ediyor. Bunun için de tabii dönüp dönüp bu Marshall Planı, tarihte başarılı olduğu gözlenmiş olan Marshall Planı'na vurgu yapılıyor ve onun gibi benzeri bir projeyle işin içinden çıkılabilir mi diye düşünülüyor. Fakat gördüğüm kadarıyla tabii Marshall Planı'na yapılan vurguların arkasında büyük ölçüde ekonomiyle ilgili beklentiler var. Krizden sonra ekonominin yeniden düzlüğe çıkartılması beklentileri var. Fakat gerçek Marshall Planı'na baktığınızda ekonomik boyutu vardı ama ekonomik boyutun altında veya arkasında ondan daha önemli siyasi ve stratejik boyutları vardı. Yani ekonomik yardım Avrupa ekonomisini, İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış olan endüstrisini ayağa kaldırmak çabası elbette vardı ve girişim bunun için yapılmıştı ve yaklaşık o zaman yanlış hatırlamıyorsam 4 yıl içinde 12 milyar dolar gibi bir para Amerika'dan Avrupa ekonomilerine enjekte edilmişti. Ama bunun arkasındaki esas beklenti ve hedef Avrupa'nın o zaman Sovyetler Birliği'ne karşı Batı Avrupa'nın daha doğrusu bütünlüğünü korumak, kimliğini korumak, Amerika Birleşik Devletleri'nin gelmekte olan Soğuk Savaş'ta bir küresel rekabette öne çıkmasını sağlamak içindi. Ve Amerika'nın da tabii kendi ürettiği malları satabileceği bir pazara ihtiyacı vardı. Şimdi bütün bunlara baktığınızda bugünkü yapı itibariyle bunun tam tersine giden bir süreç görüyoruz. Amerika Avrupa'nın birliğiyle ilgilenmiyor. Hatta işte kendi sınırlarını kapatarak hatta Amerikan ürünlerinin Amerika'da üretilmesini sağlamaya çalışarak, şirketlerini geri çekmeye çalışarak, ulusalcı politikalar izleyerek Avrupa entegrasyonunun tam tersine giden bir süreçte. Yine Rusya ile bugün Sovyetler Birliği'nin yerine geçmiş olan Rusya ile bir ideolojik rekabetten ziyade küresel düzlemde Çin'le rekabet etmek istiyor ve Çin'le olan bu rekabeti de aslında bunun siyasi, iktisadi ve güvenlik taraflarını Avrupa dışı alanlarda daha çok da Asya'da sürdürme peşinde. Dolayısıyla burada bir ciddi bir zafiyet var. İkincisi, o dönemde Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan çıktığında bir artı parası var elinde, bu harcayabileceği veya borç verebileceği. Şu anda baktığınızda bunu ne Amerika verebilecek durumda ne de Avrupa Birliği ülkeleri kendi içlerinde bunu üretebilecek durumdalar. Üstelik dünya ekonomisi açısından baktığınızda sorun Avrupa'nın çok daha ötesine geçmiş durumda. Küresel olarak ekonomilerin ciddi sorunları ve ihtiyaçları var. Sadece Avrupa ekonomisini ve Avrupa ülkeleri ekonomisini ayağa kaldırmak dünya küresel ekonomiyi ayağa kaldırmaya yetmeyecek. Dolayısıyla eğer bir Marshall Planı benzeri bir ekonomilerin ayağa kaldırılması planı düşüncesi olacaksa bunun Avrupa ile sınırlı olmaması, dünyaya açık olması gerekiyor. Çünkü Avrupa'dan eminim daha zor durumda olan ülkeler söz konusu. Nitekim bugün, 3 gün önce 3 Nisan'da Henry Kissinger, işte Amerika'nın çok meşhur eski Dışişleri Bakanı ve Ulusal Güvenlik Danışmanı, 90 küsur yaşında bir yazı yazdı Wall Street Journal'a ve orada bu konuyu tartışıyor. Yani bu konu aslında birkaç haftadır tartışılan bir konu ve diyor ki Amerika Birleşik Devletleri bu krizden sonra şu anda veya şu ana kadar yaptığı bütün politikaların tersine bir tavır izlemeli, küresel bir karşılık verilmeli, yani işbirliği, küresel işbirliği modeli aranmalı. Fakat şu anda hem Avrupa'da hem Amerika'da ulusal modeller peşindeler. İkincisi ekonominin küresel olarak düzeltilmesi gerekiyor. Şu anda böyle bir çaba yok. Üçüncüsü de özgürlüklerin savunulması, işin ideolojik veya siyasi boyutu açısından yine küresel düşünülmesi gerekir diyor. Fakat şu anda tüm dünyada ve buna Avrupa Birliği ülkeleri de dahil olmak üzere özgürlük karşıtı merkezileşme, otoriterleşme örneklerini görüyoruz. İşte en yakın örneği Macaristan'da, Avrupa Birliği üyesi olan Macaristan'da olağanüstü yetkilerin başbakanın eline geçmiş olması ve demokrasinin zayıflamış olması. Dolayısıyla hani Marshall Planı'nın ortaya atıldığı tarihsel dönemeç ve onun hedeflediği yapıyla şu anda Avrupa Birliği içerisinde tartışılan, konuşulan, büyük ölçüde de yüzeysel kalan tartışmanın çok fazla birbiriyle alakası yok. Ve son olarak da hani şu anda bu parayı da bulacak kimse yok Almanya dışında. Aslında bütün bu tartışmalar Almanya'nın bu kriz sonrasında ekonomisini, kendi ekonomisini başta olmak üzere Avrupa ekonomisi nasıl düze çıkartacak arayışları ve sorgulamaları çerçevesinde donuyor. Onun dışındaki herkes ihtiyaç belirtiyor şu anda.
Marshall Planı, Amerikan ekonomi paketi. <laughs> Sizinle konuşurken şimdi New York Times'dan haber düşüyor. New York'ta 731 ölüm var. Kayıtlardaki en yüksek ölüm sayısı olarak bahsediliyor.
Evet.
Amerika buradan nasıl çıkacak? O da ayrı bir soru. Amerika'nın kendisi dünyaya bir ekonomi paketi sunabilecek mi? O da ayrı bir soru. Avrupa için tahminler ne? Avrupa ekonomisinin nasıl etkileneceğiyle ilgili ve bunu Türkiye'ye bağlayarak yorumlayabilir misiniz? Çünkü Türkiye'nin önemli ticaret partnerleri var Avrupa Birliği içerisinde. Türkiye ekonomisini nasıl etkiler?
Yine Amerika'dan başlayıp geleyim biraz bu tarafa doğru. Amerika'da başka bir yönetim olsaydı iktidarda belki başka bir beklenti olabilirdi. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin işte 1929 dünya ekonomik krizi çok büyük bir ekonomik kriz olmuştu ve tüm dünyayı etkilemişti Amerika'dan başlayan kriz. Şu anda yaşanmakta olan ve gelecek krizi bununla karşılaştırıp hatta daha derin olabileceğini söyleyenler var dünya açısından. Amerika'da bu krizle mesela mücadele etmek için yapılan yöntemlerden birisi o zamanki Başkan Roosevelt'in Keynesyen politikalara dönüp çok yoğun devlet yatırımlarıyla halka para akıtması, aktarması çerçevesinde ilerlemişti. Hatta çok biraz da esprili bir örnektir ama çukur kazdırıp çukur doldurtup onlara para ödeyerek, bu işi yapanlara para ödeyerek ilerlemişti. Önemli olan vatandaşa para aktarmak, ekonomiyi harekete geçirebilmek için. Şu anda ise Amerika Birleşik Devletleri'nin başında çok farklı türde bir başkan ve iktidar var. Tamamen piyasa üzerinden gidiyor. Aslında başta hiç ciddiye almadığı ve ekonomik boyutunu da küçümsediği bir krizdi. Hiçbir şey olmaz, devam ederiz üzerinden ilerliyordu. Şimdi her ne kadar para basmak zorunda kalıp bunu dağıtmışsa da, dağıtmaya başlamışsa da bunun bir Keynesyen politikalara dönüşme ihtimali düşük. Dolayısıyla Trump'ın bu kriz sonrasında Amerika'yı önce Amerika söylemiyle birlikte yine kendi ekonomisine odaklanması, bunun da Avrupa ekonomilerini ve Amerika ile işbirliği yapan ortak ekonomileri daha da zor duruma düşürme ihtimali yüksek. Avrupa açısından baktığımızda Avrupa geçtiğimiz dönem, yani 2008 dünya finansal krizinden bu yana tam olarak toparlandığı söylenemez. O günden bu tarafa Avrupa Birliği içerisinde dönen bir finansal ve ekonomik kriz döngüsü var. En son işte bizim yakınımızdaki Yunanistan'ı çok ciddi bir şekilde vurmuştu. Yunanistan kendi içerisinde daha toparlanamamıştı. Benzer sorunları Portekiz, İspanya, İtalya, yani Akdeniz kuşağı ülkeleri tamamı yaşıyor. Aslına bakarsanız Avrupa Birliği içerisinde şu anda Almanya dışında ekonomisi çok sağlıklı olan ülke gözükmüyor. Bir tek Almanya'nın çok ciddi bir artısı var. Ticaret artısı söz konusu ve buradan elde ettiği ciddi miktarda bir gelir ve kazanç söz konusu. Bu tabii Almanya'yı diğer taraftan Avrupa içerisinde çok güçlendiriyor ve Almanya'nın politika dayatmalarına neden oluyor. Bu da diğer Avrupa Birliği ülkelerini bu sefer siyasi açıdan tedirgin ediyor ve karşı çıkmaya başlıyorlar. Şimdi Almanya'da da yakın dönemde bir iktidar değişimi söz konusu olacak. En azından başbakan değişimi söz konusu olacak önümüzdeki yıl. Bu bütün dünya Avrupa Birliği ülkelerini aslında ciddi miktarda endişelendiriyor. Çünkü bu değişimin beraberinde bir Almanya'da çalkantı getirmesi tüm Avrupa ekonomilerini zor duruma sokabilir. Türkiye açısından meseleye baktığımızda biz tabii normal şartlar altında, yani bu kriz öncesinde ticaretimizin, ihracatımızın önemli bir miktarını ve ticaretimizin önemli bir miktarını Avrupa Birliği ülkeleriyle yapan bir ülkeyiz hala. Artı bunun ötesinde bize Avrupa Birliği ülkelerinden gelen çok büyük miktarda turist söz konusu her yıl. Şimdi bu ikisinde de önemli sorunlar yaşanacak. Yani Avrupa Birliği ülkeleri bir taraftan kendileri ekonomilerinde sıkıntı yaşarken dışarıdan muhtemelen ilk etapta ithalatlarını kısmaya başlayacaklar veya bunu alacak para kalmadığı için alamayacaklar. Türkiye'nin bu anlamda Avrupa'ya yönelik ihracatında bir sıkıntı olabilir. İkincisi de tabii önümüzdeki yıl tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de turizm konusunda büyük sıkıntı olacak ve Avrupalıların geleceklerde de önemli bir düşüş söz konusu olabilir. Burada belki bir avantaj olabilecek bir şey, tabii bunu henüz bilmiyoruz. Çok konuşulan bir durum. Dünyanın aramal desteklerinin, aramal üreticilerinin önemli bir kısmı Çin'de. Dolayısıyla Çin sıkıntıya girdiğinde dünya bunun farkına vardı. Hem Avrupa hem Amerika Birleşik Devletleri bunun farkına vardı. O nedenle bu tür bir takım ürünlerin merkezinin Çin olmaktan çıkartılarak dünyanın farklı coğrafyalarına yayılabileceği konuşuluyor. Bu kriz öncesinde de özellikle Amerika açısından baktığımızda Trump'ın Çin'le mücadelesi çerçevesinde Türkiye'yi de bir merkez olarak öne çıkartmaya çalıştığını ve en azından kafasında olduğuna dair analizler vardı. Yani Çin'in ürettiği bir takım ürünleri Türkiye'de üretilmesi. O nedenle de 100 milyar ticaret Hacmi hedefi koyulmuştu bu düşünülerek. Bu belki bir Türkiye açısından bir avantaj olabilir. Yani Çin'den çıkartılması düşünülen, kaçması düşünülen aramalı ürünlerinin bir kısmının Türkiye'de üretilmesi orta uzun vadede bizim için avantajlı olabilir ama kısa vadede Avrupa'nın ekonomisinin krize girmesi demek Türkiye ekonomisi açısından da önemli bir sorun teşkil edecek diye tahmin ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum size. Keşke biraz daha vakit olsa. Dış haber kökenli bir insan için <laughs> daha sorulacak çok soru vardı burada ama reklam demek durumundayız. Reklam var şimdi.